Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladığı konuşması sırasında 20 yıl önce başından geçen bir olayı anlatmıştı. O olay neydi peki? Seçim kampanyası sırasında Başbakan Erdoğan'ın yanına gelen 7 yaşındaki bir kız çocuğu kolundan çıkardığı altın bileziği Başbakan Erdoğan'a vermişti. Başbakan Erdoğan bu olaydan çok etkilendi ve seçim adaylığını açıkladığı konuşması sırasında bu olaydan bahsetti. A Haber olarak Türkiye'nin konuştuğu bu kız çocuğunu şu an kendisi 27 yaşında ve Trabzon'un Çarşıpazar ilçesinde yaşıyor, bulduk. A Haber'e kapılarını açtı. O gün neler yaşandığını kendisi anlattı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a Nihal Karataş çok teşekkür ediyor. Çünkü kendisine ahde vefa örneği gösterdiğini belirtiyor Başbakan Erdoğan'ın. Nihal Karataş şu an Trabzon'un Çarşıpazar ilçesinde bir Kur'an kursunda çocuklara din eğitmenliği yapıyor. En büyük isteği ise Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la tekrar yüz yüze görüşebilmek. En son 2000 yılında AK Parti'nin kuruluş döneminde Başbakan Erdoğan'la Rize'nin Ardeşen ilçesindeki ziyareti sırasında karşılaşmıştı Nihal Karataş. Şimdi Nihal Karataş'la evinde yaptığımız o röportajdan detaylar getiriyoruz ekranlarınıza.
O gün hatırlıyorum, hatta kendim de yani zihnimde canlanıyor. Eminönü'nde dolaşırken annemle Başbakanımız da esnaf ziyareti yapıyordu. O zaman belediye başkan adayıydı. Ben de annem aktif çalışırdı teşkilatlarda. Ben de onunla beraber peşinde dolaşırdım. O yüzden hani başbakanımızı çok iyi tanıyordum ben de o dönemde. O dönemde hani yapılan yardımları görüyordum. Ben de o birden çıkıp annemin kolundan kaçıp başbakanımıza gidip, o zaman tabii daha başkan adayı, gidip bileziği verdim yani. <clears throat> Kolumdan çıkardım, kendi bileziğimi verdim o zaman.
Kolunuzdan çıkardınız.
Ve böyle ne bileyim hani hatırlıyorum, beni kucağına falan almıştı o zaman, çok iyi hatırlıyorum yani, gözümde canlanıyor, hani bazı anılar canlanır ya. Ondan sonra öyle yani sonra
Birden içinizden mi geldi yani, o anda mı?
birden içimden geldi. Annem zaten daha önceden hadi verelim falan diye beni böyle teşvik ederdi ve o zaman dava aşkı vardı herhalde, o annemden gelen bir aşkla çocuk aklı, hani bilemiyoruz. O zaman Türkiye'nin kurtarılması, umudu, öyle şeyler hep aşılanıyordu. Biz de o hani o şeyle, hani çocuk aklı, yine bilemeyeceğim ne niyetle gidip verdim ama o şekilde yapmıştım, hatırlıyorum. Daha sonrasında <clears throat> annemin anlattığına göre Akşamında bir yemek olmuş herhalde. Başbakanımız orada o olayı anlatınca çok duygulu anlar yaşanmış. Bayağı bir yardım toplanmış. Bayağı etkilenmiş herkes. Sonrasında yani uzun bir zaman sonra yine 2000'li yıllarda ben ortaokula gidiyordum. Rize'de karşılaştık başbakanımızla. Orada bizim köye gelmişti. Karşılamıştım o zaman. Yine böyle o zaman hatırladı, evet, söylemişlerdi, hatırlamıştı.
Hatırladı mı siz?
Gene duygusal anlar yaşanmıştı yani o zaman.
Peki bileziği verdikten sonra Başbakanımızın tepkisi ne oldu?
Tepkisini hatırlamıyorum yani, kucağına almıştı o zaman, herhalde sevinmişti yani, sevmişti beni de, hatırlıyorum çünkü. Ama genel olarak tepkisini hatırlamıyorum. Kendisi anlattı zaten tepkisini, demek ki öyle hissetmiş.
Geçen Cumhurbaşkanı adaylığını açıkladığı konuşmasında sizden bahsetti. Bu olayı 20 yıl sonra tekrar hatırlattı. O anda neler hissettiniz? Neredeydiniz?
O an buradaydım. Çok fazla izleme imkanım yoktu. Televizyon yok burada, imkanımız yok. Duydum, arkadaşlar söyledi böyle böyle anlattı diye. Tabii ki çok gururlandım, hoşuma gitti yani, dedim demek ki unutmamış. 20 yıl sonra tekrar dile getirmesi güzel bir şey.
Hemşehriniz ayrıca bu arada.
Evet, hemşerim. Rize'de de zaten dediğim gibi karşılaşmıştık. Ben Ardeşenliyim. Oraya gelmişti ziyarete. Hapisten çıktığı dönemde daha parti kurulmamıştı. O zaman işte karşılamıştık köye girişinde.
Sizin için gözlerindeki parıltıyı unutamadım diyor Başbakanımız. O dönemde çok etkilenmiş bu durumdan.
Evet. Evet.
Çok heyecanlıydınız herhalde o gün.
Heyecan mı diyeceğim yoksa o dediğim gibi hani dava aşkı mı o yaşta mı başladı? Biz de inanıyorduk çünkü hani gelecek başa diye, artık dediğim gibi çocuk zihniyle nasıl düşünüyorsak biz de gelecek diye inanıyorduk başa.
Hı hı.
Herhalde öyle bir pırıltı gördü.
Recep Bey'in başbakan olacağını bekliyor muydunuz?
Yani partiyi kurunca, AK Parti'yi kurunca olabilir diye baktık. O dönemde hatırlamıyorum.
O dönemde işaretler aldınız yani.
Yani evet, o dönemde liseye gidiyordum. Lise hazırlığa gidiyordum, evet. Hatırlıyorum partinin kurulduğu döneminde. Yani başa gelebileceği bekleniyordu zaten.
Cezaevi döneminde neler hissettiniz?
Cezaevine girişine de gittiğimizi hatırlıyorum. O uğurlamaya kalabalık bir miting gibi bir şey olmuştu. O zamanlar daha küçüktüm. Tabii annem üzülüyor, herkes üzülüyor. Biz de üzülüyorduk yani. Yani bilmeden çocukça yapılan bir hareketle 20 yıl sonra böyle evet hatırlamak güzel bir şey. Hani tabii o zaman tahmin edemiyorsunuz böyle bu şekilde Cumhurbaşkanlığı adaylığını koyacak ve bizi hani hatırlayacak bu zaman. Tamamen Allah'ın takdiriyle yapılmış bir hareket. Nasip 20 yıl sonra bunu tekrar anması ve ondan etkilenmesi manevi duygularının da ve iyi olduğunu, gerçekten çok değerli olduğunu gösteriyor.
Başbakan'a buradan bir mesajınız var mı?
Başbakanımıza inşallah Cumhurbaşkanı olduğunda da tabii yani Cumhurbaşkanlığı sürecinde destekleyeceğiz inşallah. Daha iyi işler yapmasını ve yani yolundan, çizgisinden ayrılmamasını ve dediği gibi o dualarla başladı. İnşallah o dualarla bu süreci getirmesini istiyoruz. Bize dua ediyoruz yani.